Balık çekil. Aha. Şuraları da şöyle. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte suyun altına sığınak yapacağız. Denizaltı daha doğrusu. Ve bu denizaltının su geçirirse kaybedeceğiz. Su geçirmezse kazanacağız. Şimdi denizaltımızı camlardan şeyden yapacağız. Beton alalım. Ya da benim bir tane daha bloğum var. Şurada. Şu da güzel bir şeymiş. Ama çok da büyük olmayacak denizaltımız. Yanlış yazdım. Ee, bakır yazalım. Evet. Burada bütün bakırlarımız var. Şimdi biz de şöyle bir bakır lazım. Adı oksitlenmiş ne? Oksitlenmiş kesik bakır. Yuh. Neyse. Şimdi denizaltımız şöyle olacak. Şurada şey olacak. Buradan böyle biraz kır. Buradan böyle. Buradan böyle. Burada camı olacak. Burası cam bölümü yani. Şuralarda da bum. Evet. Şimdi de sıra geldi buraya cam koymakta. Yazalım cam diye. Aha burada. Şimdi hangisini koysak bunu koyalım. Çok güzel olur. Ben hep bunu koyuyorum. Böyle şeyleri. Ve ben ilk defa denizaltı yapıyorum. Hep bunu koyuyorum <laughs> dediğime bakmayın. Eğer bu denizaltı dayanıklı durabilirse kazanıyoruz ama dayanıklı duramazsa kaybedeceğiz arkadaşlar. İnşallah dayanıklı durur. Çünkü bilmiyorum yapmayı. Şimdi yine şey yazalım. Bakır. Aha. Şimdi şurada mumlu oksitlenmiş bakır var. Bunu da şöyle yapalım. Yok, yanlış yere geçtik. Şöyle bir şey yapacağım. Burası da böyle olsun. Allah. Burası da böyle olsun. Aynen. Şurası şöyle. Yok, şuraları kır. Şuralardan şöyle yapmak istiyorum. Tasarlamak istiyorum.
Buralara böyle şeyler yapacağım. Desenler yapacağım, model. Böyle buradan bakabileceğiz. O yüzden burayı bir, bir tık daha büyütmemiz lazım. Şuraları da şöyle koyalım. Bam bam bam. Bam bam bam. Buralara camları koyalım hızlıca. Hava nasıl? Bir bakalım havaya da. Hava kararmak üzere. Hızlı olmam lazım. Hızlı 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 hızlı. Ya şey yapacağız. Oho. Balık çekil. Aha. Şuraları da şöyle. Şuraları da böyle. Bam bam bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Tamam. Buralarda böyle olacak. Üstünü başka bloktan yapmayı planlıyorum. Üstünü şöyle yapalım. Şu bloktan yapacağız. Sonra merdiveni alacağım. Aklımda çok güzel bir fikir var. Suyun altına yaptığımız için dayanıklı olması lazım. O yüzden bakırdan yapıyorum. Bakır dayanıklı. Yanlış oldu. Şuraları da. Evet. Şimdilik son durum böyle. Hava kararıyor, hava kararıyor, hava kararıyor, hava kararıyor. Hava birazdan kararacak. Çökmezse biz kazanacağız arkadaşlar. İnşallah çökmez. Ben niye böyle yapıyorum arada sırada? Yanlışlıkla E S C tuşuna basıyorum. Lan. Şimdi. Şuraya sünger, sünger, sünger. Sünger yok mu lan? Sünger yok mu? Hah. Tamam arkadaşlar, yetiştik. Şimdi birazdan hava da kararacak. Hı. Bakayım. Hava ne durumda? Evet, hava kararmış. Şeyimize geçelim. Denizaltımıza geçelim. Evet. Şunları da koy. Şuraya aslında koltuk da koyabilirdik. Şöyle. Ana koltuk koyduk. Evet, koltuk. Biraz acele ettiğimiz için oldu galiba. Çok acele ettim.
Çok güzel oldu ya. Baksanıza denizaltımıza. Çok güzel. Aynen. Buradan çıkalım. Bir şey eksik yani. Kapısı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Sağ ve soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Bay bay.